Dün gece yine düşümde gördüm seni. Öylesine mahzun, öylesine heybetli. Gel diyordun, gel hadi kır şu zincirlerini. Utanıyordum masum heybetinden. Başımı yere eğip dinliyordum sessizliğini. İçten içe yanıyordum. İçten içe ağlıyordum. Diyordun ki sana da mı unutturdular benliğini? Sessiz sessiz bakıyordun öylece yüzüme. Güzelliğinden gözlerim kamaşıyordu. Nur saçıyordun o heybetli kubbenden özüme. Gel diyorsun, gelemiyorum. Hele bakın benim şu alın yazıma. Bir gün geleceğim ey heybetli mabet. Veda bile etmeyeceğim anama, babama, kızıma. Geleceğim oluk oluk kanım aksa. Lebbeyk, lebbeyk diyeceğim peygamberimin emaneti Mescid-i Aksa.